50,000 people used to live here. Now it's a ghost town.
2007 FPS tarihinin dönüm noktası. Call of Duty 4 Modern Warfare, sinema tadında sahneler, deli gibi aksiyon, unutulmaz görevler. Çernobil'de nefes tutarken, AC-130'un kamerasından gökyüzünden ölüm yağdırırken ya da Price'ın sesi kulaklarda çınlarken. Bu oyun sadece bir FPS değildi. Bu oyun bir devrimin adıydı. Baylar, savaşa hoş geldiniz. Save Point'te bugün Modern Warfare'ın FPS tarihini nasıl değiştirdiğini izliyoruz.
Just as they lay waste to our country, we shall lay waste to theirs.
You think this will stop the bloodshed?
Şehirler yanıyor, gökyüzünden helikopterler düşüyor ve sen olayların tam ortasındasın. Sadece bir asker değil, tarihi yazan bir tanıksın. Price'ın sert emirleri, Soap'un cesur adımları, her görev unutulmaz bir sahne.
We need to take him alive.
Bu noktada İngiliz SAS sahneye çıkıyor. Başlarında hepimizin hafızasına kazınan o isim Kaptan Price, soğukkanlılığıyla, sert tavrıyla hiçbir şeyden çekinmeyen bir lider. Yanında ise ilk görevine çıkan Soap MacTavish var. Daha yeni katılmış bir asker ama kısa sürede efsaneleşecek bir karakter. Price ve Soap arasındaki bağ Modern Warfare'ın kalbini oluşturuyor. Her şey Orta Doğu'da başlıyor. Al-Esad acımasız bir diktatör. Ülkede iktidarı ele geçiriyor. Onun yükselişiyle birlikte dünyada bir anda kaosa sürükleniyor. Bombalar patlıyor, sokaklarda infazlar gerçekleşiyor. Şehirler alev alev yanıyor. Ve daha ilk dakikalardan anlıyoruz. Bu savaş eski savaşlara hiç benzemeyecek. Görevden göreve koşarken oyuncu sadece çatışmalar yaşamıyor. Arka planda daha büyük bir gerilim var. Rusya'daki ultranasyonalist hareket kaosu Orta Doğu'dan çıkarıp küresel bir krize dönüştürüyor. Helikopterler gökyüzünden düşüyor, askerler sokakta çarpışıyor. Her görevde daha fazla kayıp, daha fazla acı yaşanıyor. Oyuncu artık sadece bir asker değil, tarihi yazan bir tanık haline geliyor.
Ve sonra oyun tarihinin en unutulmaz bölümü geliyor. Çernobil'in gölgelerinde çimlerin arasında sürünerek ilerliyorsun. Yanında genç Price var. Yani geçmişe bir yolculuk yapıyorsun aslında. Binlerce düşman askeri, zırhlı araçlar, helikopterler. Her nefeste kalbin hızlanıyor. Çünkü en ufak hata anında ölümü getiriyor. Bu görev sadece Call of Duty değil, tüm oyun dünyası için efsane haline geldi. Ama Modern Warfare sürprizlerle dolu. Bir anda perspektif değişiyor. Kendini AC-130'un kamerasında gökyüzünden ölüm yağdırırken buluyorsun. Siyah beyaz ekran, radyo konuşmaları, birbiri ardına patlayan hedefler. O dönem için yepyeni bir deneyimdi. Sanki başka bir oyunun içine geçmiş gibiydi. Tüm bu görevler birleştiğinde Modern Warfare yalnızca dümdüz adam vurup koştuğumuz bir FPS oyunu olmaktan çıkıyor. Sinema ile oyunu harmanlayan, hikayesiyle, karakterleriyle ve sürprizleriyle türü baştan tanımlayan bir deneyim oluyor. Ve perde kapanırken Kaptan Price'ın sert emirleri hala kulaklarımızda çınlıyor. Soap'un cesur adımları hala gözümüzün önünde. Modern Warfare sadece bir oyun değildi. Bir devrimdi. Ve FPS tarihini sonsuza kadar değiştirdi. Baylar, savaşa hoş geldiniz.